O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Balina Macerası.
Ee, şey reis, dümeni biraz tutabilir miyim?
Ha?
Her zaman gemiyi idare etmek istemişimdir.
Aa, üzgünüm Pax. Bu görev ancak reis ve onun yardımcısına emanet edilebilir.
Lütfen baba.
Ee, peki tamam.
Hı?
Gel bakalım. Pax, ama sakın buna alışayım deme.
Ha? Bakın.
Bir balina. Hey, çok güzel.
Şuna bakın.
Çok da eğleniyor gibi görünüyor. Hey, hey buraya gelsene.
Neredeyse bizim gemi kadar büyükmüş bu.
Aa, oyun oynamak istiyor. Galiba bizimle yarışmak istiyor. Evet, hadi onunla yarışalım.
Aa, hadi daha hızlı Fox, daha hızlı.
Sıkı tutunun.
Hadi gidelim.
Dikkat et Pax. O kayalara fazla yaklaşma sakın, yoksa gemiyi çarpabilirsin.
Tamam reis, merak etme sen. Hayır.
Aa, yavaş. Aa, aa, yavaş
Balinacık dikkat et. Adaya çarpacaksın. Balinacık dur. Hayır.
Hadi gidelim.
Aa, aa, aa.
Kara göründü.
Yaralı falan değil ama suyun dışına çıktı. Onu denize taşımamız gerek.
Hepsi benim yüzümden oldu. Onunla yarışmamam gerekirdi.
Şimdi bunu unutalım ve zavallıya yardım edelim. Vikinglerim, hadi herkes buraya gelsin bakalım. Bir, iki, üç. Üç, iki, itin.
Hiç yararı yok. Balina çok ağır. Onu kıpırdatamıyoruz.
Ben sana iyi bakacağım. Söz veriyorum.
Yakında kurtulacaksın. Sana yardım edeceğiz. Rahat etmesi için önce balinayı güneş ışığından korumamız gerek. Gelin bakalım.
Hey, tamam buldum. Balinayı geminin arkasına bağlayıp çekebiliriz.
Reis, aklıma bir fikir geldi. Balinayı geminin arkasına bağlarsak eğer...
Hey, o benim fikrimdi Snor.
Nereden senin fikrinmiş? Ben önce düşünmüştüm. Sen fikir nedir onu bile bilmezsin ki.
Hayır, hayır,
Ben düşünürken duymuş olmalısın.
Neden balinayı okyanusa çekmek için bizim gemiyi kullanmıyoruz reis, söyler misin?
Aa, harika fikir. Ulme, Ture, Snor, buraya gelin. Yardımınız gerekiyor.
Ee, e, tamam oldu.
Hiç acımayacak. Söz veriyorum. Sadece seni çekeceğiz o kadar.
Üç, iki, bir, başla!
Bu ne parlak bir fikirmiş Ulme.
Aa, peki şimdi ne yapacağız Vicky?
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Artık kasabaya geri dönmeliyiz. Onun için yapacak bir şey yok.
Sizinle kasabaya dönemeyeceğimi biliyorsunuz. Ben burada kalacağım. Onu kaderine terk edemem.
Baba, lütfen.
Hmm. Elbette ona yardım edeceğiz Fox. Peki, şimdi, şimdi geceyi burada geçirip biraz güç toplayacağız. Böylece yarın sabah balinayı denize taşıyabiliriz, tamam mı?
Ne?
Hı hı. Tek başına bir şey yapamazsın Fox. Biraz uyuman gerek. Yarın gücüne ihtiyacımız olacak.
Onu tek başına bırakamam Vicky.
O zaman ben de seninle kalırım.
Hmm.
Fox, baksana bu. <laughs> Bu senin balina.
Özür dilerim Vicky. Oh, Vicky, baksana bizi görmeye geliyor. Ona bir öpücük verip üzgün olduğumu söyleyeceğim.
Ama bize çarpacak.
Hı?
Kürek çek Fox hemen.
Vicky, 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 Vicky. Bak Vicky, rüya görüyorsun oğlum, uyan.
Baba.
Gel hadi kalk ayağa. Balinaya yardım edip kasabaya dönmemiz gerek. Fox dün gece çok fena üşütmüş, sürekli hapşırıyor.
Şimdiden daha iyi gibiyim.
Vikinglerim, şimdi hepimiz iyice dinlendik ve gücümüzü yeniden kazandık. Hadi artık şu balinayı okyanusa geri gönderelim ha?
Hadi Fox.
Hadi.
Özür dilerim, üşütmüşüm.
Hmm. Hmm. Aha! Elbette. Tıpkı rüyamda olduğu gibi. Gorm, yardımına ihtiyacım olacak.
Benim mi?
Vicky, bunun işe yarayacağından emin misin?
Hmm, evet. İşe yaramak zorunda. Gorm biraz kısmetliyse yani.
Vicky, bir martı koca balinayı nasıl okyanusa taşıyacak çok merak ediyorum doğrusu.
<laughs> Göreceksin. <laughs>
Ben seni yakalarım.
Neredeyse yakalıyordum. Oh, oh. Ah, yakaladım işte. Yakaladım, yakaladım. Gördünüz işte yakaladım.
<laughs> Sırf bakmak bile gıdıklıyor beni.
Dikkat edin, bir yerlere sığının.
Her yanım balina salyası oldu.
Başardın Vicky. Başardın. Ay.
Güle güle.
Bizim artık gitmemiz gerek. Sen de çok uslu ol ve bir daha sahile fazla yaklaşma, tamam mı? <laughs> Vazgeçmediğin için teşekkür ederim reis.
Oo, yapma Pax. Vikingler asla vazgeçmez bilirsin. Hem günü kurtaran kişi de yine Vicky oldu.
Bu, bu, ha, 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 ha.
Ay yine mi?
<laughs> Aa, hadi bakalım kasabamıza geri dönelim ve şu andan itibaren dümen bende olacak.